Türk Edebiyatı'nın önde gelen hikaye yazarlarından Ömer Seyfettin'den bahsedeceğim bugün sizlere. Tüm başarılarının ardından hiç umulmadık bir şekilde can verdi. Hatta öldükten sonra bile başına gelmeyen kalmadı. Tek parça olarak gömülemedi. Hatta mezarı bile olduğu yerde kalamadı. Ömer Seyfettin edebiyatta unutulmaz eserlerinin yanı sıra Türkiye'de kısa hikayeciliğin kurucusu olarak önemli bir yere sahip. otuz altı yıllık yaşamında Kaşağı, Diyet, Pembe İncili Kaftan gibi unutulmaz eserler bıraktı. Peki kimdir Ömer Seyfettin? bin sekiz yüz seksen dört yılında Gönen Balıkesir'de Yüzbaşı Ömer Şevki Bey ile Fatma Hanım'ın dört çocuğundan biri olarak dünyaya geldi. İki kardeşi küçük yaşta hayatını kaybetti. Usta yazar eserlerinde mesleğinden dolayı sık sık seyahat etmek zorunda kalan babası için övücü ifadeler kullanmazken onu oğluna sert ve geleneksel bir eğitim vermeye kararlı, soğuk ve otoriter bir kişi olarak, annesini ise sıcak bir insan olarak resmetti. Ömer Seyfettin Gönen'de bir mahalle mektebinde okula başladı. Daha sonra babasının vazifesi sebebiyle sırasıyla Ayancık ve İstanbul'da yaşadılar. Ömer Seyfettin Mektebe Osmaniye bin sekiz yüz doksan üç senesinde Askeri Baytar Rüştiyesi'nin subay çocukları için açılan özel sınıfına kaydedildi. Buradaki eğitimini tamamladıktan sonra Kuleli Askeri İdadisi'ne kaydoldu. Daha sonra Edirne Askeri İdadisi'ne nakloldu. Bu yıllarda başlamıştı ilk edebi çalışmaları olan şiirlerini yazmaya. bin dokuz yüz senesinde okulu bitirdi ve İstanbul'a döndü. Bu kez Mektebi Harbiye-i Şahane'ye başladı. Kalemi oldukça kuvvetli olan Seyfettin İstanbul'da Mecmuayı Edebiye dergisine şiirlerini verdi ve burada yayınlanmaya başladı. Tenezzüh adlı ilk hikayesi de bu dönemde, yani bin dokuz yüz iki senesinde Sabah dergisinde yayımlandı. bin dokuz yüz üç senesinde Makedonya'daki karışıklık sonucu sınıfı müstacele hakkı ile okuldan sınavsız şekilde on dokuz yaşında mezun oldu. Mezuniyetinin ardından piyade asteğmeni rütbesiyle merkezi Selanik'te olan Kuşadası Redif Taburu'na tayin edildi. İzmir'de olduğu günlerde Makedonya'daki başkaldırıyı bastırmak için Selanik'e gönderildi ve bu bölgede görevine devam etti. Altın ve gümüş olmak üzere iki madalyayla ödüllendirildi. bin dokuz yüz altı senesinde Jandarma Okulu'nda öğretmenlik yapmaya başladı. Bu sayede gençleri tanıma fırsatı buldu. Necip Türkçü'dense yalın Türkçe ve milli bir dille yapılan milli edebiyat konusunda fikirler edindi. bin dokuz yüz dokuzda Selanik üçüncü Ordu'da görev almaya başladı. Çeşitli köylerde bulunan Seyfettin, Balkan çetecilerinin Türk düşmanlığını anlattığı Bomba, Beyaz Lale, Tuhaf Bir Zulüm adlı hikayelerini de bu görevleri sırasında gördükleri ve yaşadıklarından yola çıkarak yazdı. Yazıları ve hikayeleri çeşitli dergilerde takma isimle yayımlanıyordu. Ali Canip'e yazdığı ünlü mektupta yayınlanmıştı aynı zamanda. Ömer Seyfettin'in dil konusundaki düşüncelerini anlattığı bu mektup Yeni Lisan Hareketi'nin başlamasına da öncü olmuştu. bin dokuz yüz on senesinde kendine başka bir yol çizdi. Ziya Gökalp'in tavsiyesiyle tazminatını ödeyip askerlikten ayrıldı. Artık Selanik'te yazar ve öğretmen olarak sürdürecekti yaşamını.
Rumeli'deki tek Türk Bilim ve Edebiyat dergisi olan Hüsün ve Şiir dergisinin ismi Genç Kalemlere çevrilmişti. Ömer Seyfettin askerlik görevinden ayrıldıktan sonra bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te çıkarılan Genç Kalemler dergisinin ilk baş yazısını yazmıştı. Yeni Lisan adlı bu yazısı edebiyatımıza bambaşka bir bakış açısı getiriyordu. Ömer Seyfettin'in Fransızca bilgisi iyi düzeydeydi. Türkçe'de sadeleşmeyi savunuyordu. Aynı zamanda Türkçü bir düşünceye de sahipti. İlerleyen yıllarda da bu yönde yazılar kaleme aldı. Balkan Savaşı'nın başlamasıyla Genç Kalemler yazı heyeti dağılmak zorunda kaldı. Bir yıl kadar sivil yaşayan Ömer Seyfettin yeniden orduya çağrıldı. Görevini yaparken Yanya kuşatması sırasında Kanlıtepe'de yirmi bir askeriyle birlikte esir düştü. Bu esaret on ay kadar devam etti. Bu süreçte de sürekli okudu ve Mehdi, Hürriyet Bayrakları gibi hikayelerini kaleme aldı. Yani bu esaret dönemi hem okuyarak hem yazarak onun yazarlık kariyeri için önemli bir süreç olmuştu. Esaretten kurtulunca İstanbul'a döndü. Bir yıl kadar sonra bin dokuz yüz on dört senesinde yeniden askerliği bıraktı. Kabataş Sultanisi'nde edebiyat öğretmeni olarak görev yapmaya başladı. Yazarlık ve öğretmenlik yaparak devam ediyordu hayatına. Yazılarındaki başarı sayesinde Türk Sözü dergisinin başyazarlığına getirildi ve burada Türkçü düşüncenin sözcülüğünü yapan yazılar kaleme aldı. bin dokuz yüz on beş İttihat ve Terakki fıkrası ileri gelenlerinden Doktor Besim Ethem Bey'in kızı Calibe Hanım'la nikahlandı. Fahire Güner adını verdikleri bir kızları oldu. Ancak bin dokuz yüz on sekizde boşandılar. Bu ayrılığın ardından Anadolu'da uzun seyahatler yaptı. O dönemlerde haftada en az bir hikaye yazıyordu. Ölene dek çok verimli bir yazarlık süreci yaşamıştı aslında. on tane kitap dolduran yazarın yüz elli hikaye yazdığı biliniyordu. Yazıları, hikayeleri pek çok dergi ve gazetelerde yayımlandı. Ayrıca öğretmenliğe de devam etti. Ömrünü öğretmenliğe ve yazılarına ayıran Ömer Seyfettin bin dokuz yüz on yedi yılına geldiğinde amansız bir hastalığa tutuldu. Doktorlar bu hastalığı bir türlü teşhis edemiyorlardı ve elden hiçbir şey gelmiyordu. Genç yazar hızla ölümün soğuk kollarına doğru kayıyordu. Fakat bu rahatsızlık sırasında bile Ömer Seyfettin yazılarını ihmal etmedi. Birçok hikaye yazdı. Aynı zamanda öğretmenliği de sürdürüyordu. Ömer Seyfettin'in ölümü ise tam anlamıyla korkunç oldu. Seyfettin bin dokuz yüz yirmide şeker hastalığından dolayı Haydarpaşa Hastanesi'ne kaldırıldı. Kadıköy dolaylarındaki evinde yalnız yaşayan Seyfettin'in şeker hastası olduğundan kendisinin bile haberi yoktu. Bu o dönemde çok bilinen bir hastalık değildi aslında. Seyfettin yemek yiyemiyor, giderek zayıflıyordu. En yakın arkadaşı Ali Canip Seyfettin'le ilgileniyor, kendi evinden ona yemek taşıyordu. Doktorlarsa bol bol meyve yemesini ve meyve suyu içmesini söylüyorlardı. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmide hastalığı ağırlaşan Ömer Seyfettin Üsküdar'daki Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne kaldırılmıştı. altı Mart bin dokuz yüz yirmide otuz beş yaşında hayatını kaybetti. Önceden teşhis edilememiş olmakla beraber yapılan otopsi sonucunda hastalığının diyabet olduğu belirlendi.
Ölümüyle ilgili iki iddia vardı. İlk iddiaya göre hastanede kimsenin ziyaret etmemesi ve cenazesine sahip çıkılmaması nedeniyle kimsesiz olduğu düşünülen Ömer Seyfettin'in naaşı tıp fakültesi öğrencilerinin dersinde kadavra olarak kullanıldı. Naaşının kadavra olarak kullanıldığı fotoğraf bir gazetedeki tıp haberinde yayımlanınca Ömer Seyfettin'i tanıyanlar hastaneye gitti. Fakat artık çok geçti. Çünkü başının gövdesinden ayrıldığı anlaşılmıştı. Bir diğer söylenti ise Ömer Seyfettin'in vefatından sonra bedenine otopsi yapıldığı ve o fotoğrafın o zaman çekildiğiydi. Otopsi sonucunda ise Ömer Seyfettin'in şeker hastası olduğu ve hastaneye yatmadan evvel beyin kanaması geçirdiği söyleniyordu. Ayrıca Ali Canip Yöntem ve Halit Fahri Ozansoy Ömer Seyfettin'i öldüğü gün dahi ziyaret ettiklerini aktarıyorlardı. Ömer Seyfettin'in naaşı önce Kadıköy Kuşdili Mahmut Baba Mezarlığı'na defnedildi. Ancak tek parça halinde gömülememişti. Daha sonra buradan yol geçeceği ve bölgeye araba garajı yapılacağı gerekçesiyle mezarı yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla Zincirlikuyu Mezarlığı'na nakledildi. Ömer Seyfettin'in en yakın arkadaşı olan Ali Canip Yöntem, onun hayatını ve mizacını anlatan Ömer Seyfettin ve Hayatı adlı bir kitap yazdı. Bu kitap bin dokuz yüz otuz beş yılında yayımlandı. Kısa bir süre sonra da bütün hikayeleri bir kitap serisi halinde basıldı. Öte yandan Ömer Seyfettin'in çocuklar için yazdığı birçok hikaye kitabında şiddet ve korku ögelerine değinmesi günümüzde bir tartışma konusunu ortaya getirmiştir. Gerçekten de yazarın bazı eserlerinde tartışma konusu olabilecek biçimde çocuklara ağır gelebilecek ögeler mevcuttur. Bu konular halen günümüzde tartışma konusudur.